Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız efendim? İnşallah iyisinizdir. İyiliğiniz için sağlığınıza duacıyım. Evet sevgili balık burcum, nasılsın? Yükseleni balık olan veyahut da partner için bakan, dinleyen herkese hoş geldiniz diyorum öncelikle. Sevgili arkadaşlar, siz mührünüzde bakalım kalbinizin mührü, hayatınızın mührü var mı? Kırılması gerekiyor mu? Kırılmaması mı gerekiyor? Hepsini onları tek tek yorumlayacağım size. Peki sevgili arkadaşlar, siz niyetinizi tutarken ben de birkaç bildirimde bulunayım. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Eğer abone olduysan da minik ailemize hoş geldin diyorum. Sevgili arkadaşlar, videoların devamı için açıkçası YouTube'un belirlemiş olduğu bir şeyler var. Like'larınızı unutmayın lütfen. Yani sizden 3 saniyelik emeğe karşı bunu istiyorum. Başka da ne isteyeyim ki? Evet arkadaşlar, yorumlarınız çok güzel. Buradan takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi de gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum. Yeni haberdar olmak istiyorsanız en yeni videolarımı bildirim zili butonu var. Bildirim zili butonu böyle sarı bir çan. Oraya tıklayıp tümünü işaretlerseniz her nerede olursanız olun size haber gelecektir. Yeni videolarım, size misafir olacağım. Evet, çok konuştuk diyorum ve sevgili balık burcum, neyse halin çıksın falin diyorum ve açalım bakalım. Vallahi birazcık uzun zaman alacak sevgili balık burcum. Tuttuğu niyetinle ile ilgili o kadar tabakta da bir şeyler <laughs> gördüm bu arada. Şöyle yanaştıralım bakalım neler var neler yok. Arkadaşlar, sevgili balık burcum, istek ve beklentilerine kavuşmak için böyle yarışma demeyeyim, beklenti, hani rekabet etmeniz gereken bir döneme gireceksiniz. Yani hedeflerine kavuşma yolunda aynı anda pek çok engel var. Yani zarar görüyorsunuz bunlardan. Yani bunlardan kurtulmak için çok yönlü bir gayret ve efor içinde olman gerekebilir ama yolun o kadar açık ki yürüyeceksin, gideceksin. Ne demek istediğimi anladın değil mi? İş yerinde de olabilir, evde de bir rekabet <laughs> havası doğmuş olabilir. Aynı anda birçok sorun da ortaya çıkacak ama. Dur, hemen telaşlanma. Sorunlar ortaya çıkacak ama çok fazla enerji sarf edeceksin. O gücü harcayacaksın. Öyle bir dönemden geçiyorsun ki iş, eğitim, spor, yaşamın, rakiplerin, kıskananlar, eşin, dostun bu dönemde oldukça zorlayıcı olacak ama yolun açık, onu söyleyeyim ben sana. Mutlu olacaksın. Birazcık daha fazla. Hani o enerjin senin içinde var, onu söylüyorum. Enerjini de boşa harcama. Bu da gıç gıç ötüyor, sinir oldum.
Bak böyle. <laughs> Elimi değdirmeyeyim, masaya yaslamayayım bari. Sevgili balıkçım, yaptığın girişim böyle çıkış ve başlangıç, böyle başlangıcın somut ve maddi karşılığını görebilirsiniz. Para sizi bekliyor. Para kazanabilirsiniz. Aşkınızın, ilişkinizin ilk meyvelerini, mutluluklarını yaşadığınız zamanı işaret ediyor. Yani bu zamanlarda böyle bir beklenti içerisindeyseniz tamam, vakti gelmiş olacak. Yolun çok açık. Hayatına dikkat çekici, böyle ışıl ışıl cazibeli, başarılı bir kadın dahil olabilir. Tamam, senin partnerin olmuş olabilir, annen olabilir veyahut da komşun olabilir, çok iyi arkadaşın olabilir. Bunları da düşün. Yani hemen bunu partnerlik durumuna sokma. Partnerin yoksa da işte o zaman partnerin ışıl ışıl pırıl pırıl bir kadının karşına çıkacağını söyleyebilirim sana. Yani bu dönemde sevgili balıkçım sana omuz destek veren, yardımcı olan kişilerin varlığını ve gücünü üzerinde hissedeceksin. Yani ya evinde ya iş yerinde bir yardımcınız olacak. Yani sana yardım edecek. Bu yardımlar sayesinde daha iyi hissedeceksin. Daha güzel günlere kucak açacaksın. Ya bugün bal damlıyor ağzımdan aslında ya, yemin ediyorum. Var ya, hayatınıza dikkat çekici ışıl ışıl birisi girecek dedim ya. Onunla bağlantı noktalarım var. O olacak. Yolun gidiyor yani. Ama tabii birazcık da çaba sarf etmek gerekiyor. Onun için o çabayı da sarf et güzelim. Bu kadından iyilikler göreceksiniz. Ancak onun da biraz böyle hani hırslı parlamaya ihtiyaç duyduğunu unutma. Hem sen ona hem o sana destek olacak. Sizi başarıya götürecek. Yani böyle bir tavsiyelerde de bulunabilir birisi. Birlikte bir kazanma durumu var. Yani birlikte kazan durumu yaratabilirsiniz. Kazançlarınız artabilir. İş ve sosyal yaşamda böyle aslında kadınların daha çok ağırlıklı olduğu bir döneme gireceksiniz. Kadınlar için de böyle gösteriş, şıklık yarışı ne oluyorsunuz ama kendinize iyi bakın. <laughs> Yani güzeldir, bakımlı kadın iyidir, niye olmasın? Yani her zaman söylerim ben. Yaş alın sevgili arkadaşlar. Yaş alın ama yaşlanmayın. Yaş önemli değil. Yaş al, yaşlanma. Tamam. Yani yaş nedir ya? Oo. Yani yeni başlangıçlar seni bekliyor sevgili balık. İşaretleri çıkmış. Önemli ve olan şeyler olumlu anlamlar içeriyor. Almış olduğun ve alacağın riskler Seni düşündürdüğünden çok farklı noktalara taşıyacak. Yani liderlik ruhunu da ön plana çıkaracak. Öncü girişimci yanlarını da ortaya koymaktan çekinmeyin. Yapın. Öne çıkmış durumda çünkü. Sırf böyle övgü dolu bir kahve falı gibi bir şey çıktı bunda ya. O kadar rahatsın ki bir tane rakam çıkmış. 5 rakamı. 5 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Ha, Mayıs'ta. Mayıs'ta diyelim. Mayıs'ta bir düğün, dernek gibi bir kutlama gibi bir şeylerim var. Yani çok sevineceğin bir şeyler. El öpmeler var. Bayram da geliyor mamafi ama o farklı bir şey. Bayramla alakası yok. O yolların bir tanesinde tıkanıp kalıyorsun ama bir akrep burcuyla ile ilgili bir sıkıntın olabilir. Dikkat et, akrep burcuyla ilgili bir sıkıntın olabilir. Bu sıkıntılarını, kafanın karışıklığını ortaya koyuyor. T olabilir, F olabilir, bir yoldan geçeceksin. Sıkıntı çekmeyeceksin ama bu yollardan. Rahat gideceksin. Ve parasal durumlarla ilgili, maddi konularla ilgili sana yardımcı olacak. Ya akıl verecek ya para verecek. Zaten genelde deriz ya, akıl verme para verdiği. O verdiği akıllı da paraya çevirtirebileceğin bir akıl olacak senin için. Bayağı güzel. Yani yeni başlangıçlar oluyor çünkü. Biraz böyle sevgili balıkçım, zaten bu sende de vardır ama kimisi belli etmez. Aslında vardır, bundan ben eminim. Çocuksu yönleriniz. Güçlü biçimde ortaya koyarken çok da uzun vadeli ve derin düşünmemiş olabilirsin ama önemli atılma için de bu gerekli. Yani çocuksu yönler var. Karşına çıkacak fırsatlara sen göz kırparken mucizevi başlangıçlar adımını atacak. Yeter ki içinde o enerjiyi hisset. Yapmayın böyle. Bazen yorumlarınızda diyorsun ki ay ben bittim, ay ben öldüm. Nefes alıyorsun. Ve güzel günler bekleyecek seni. Tabii ki herkes, bak herkesin sıkıntısı var. Yani diğer burçlar senden farklı mı? Ben sizlerden farklı mıyım? Hayır. Bir takım şeyleri zamanı bırakırsın. Bak nasıl pıtır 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 kendi kendine çözülecek. Yani başarıya ulaşmak için ha öyle oturup beklersen tabii ki başarıya kimse ulaşamaz. Yani ekmeği bile çiğneyerek yutamaz, yutarsınız. Çiğnemeden yutmaya kalkın bakalım neler oluyor göreceksiniz. Boğazınızda kalır. Yutamazsınız.
O bile bir emek istiyor. Öyle değil mi? Yani bir de hep böyle falında başkaları var. İnsanlar var. Yani başkalarından öğreneceğin çok şey olacak. Yani bu eğitim anlamında da önemli bir dönem geçirebileceksin. Kişisel gelişimle ilgileneceksin. Bolca kitap okuyabilirsin. Yani böyle birazcık bir kişisel eğitimlerle yapmak istediğin, daha doğrusu bu falda senin anlayabileceğin şekilde söyleyeyim mi? Canın sıkılıyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Bir şeylerle uğraşmak istiyorsun. Kafanı dağıtmak istiyorsun. Neye meraklıysan al onlarla böyle bir hobi şeklinde kafanı dağıtmaya bak. İnsanlar, yani sosyal çevren genişliyor. Hani oturup ağlamayı bırak lütfen, ne olursun sevgili balık burcum. Hep böyle üzüntü üzüntü nereye kadar? Böyle sabitle kendini. Kendini kafanı dağıtacak bir şeyler yap. Erkekler yani kitap okuyabilir. Kadınlar maşallah böyle dantel örgü gibi şeyler yapıyor. Ne kadar güzel. E harfiyle olan birisi kızmış. Sana değil ama yanındakine kızmış. Ya da senin sana destek olmayıp da yanındaki kişiye kızmış. Bir kadına kızmış. Yaşlıcana biri. Bir bey bu. E harfi isminde de olabilir. Çok büyük kızdırmışsınız. Gidin gönlünüzü alın. Çünkü şey de yapabilirsiniz. Tabağımıza bakalım bir de. Dedim ya tabakta da valla sıkıntıların öyle hızla ve oldukça büyük bir şekilde gidecek. <coughs> Özel yaşamında, iş hayatında seni zorlayan bir kişi var. Bununla karşılaşacaksın ve büyük mücadele içine gireceksin. Mağrur bir savaşçı gibi tüm araç ve gereçlerini mücadele edeceksin, galip çıkacaksın. Yaşamında hareketli zamanlar başlıyor. Çalkantılı, kaos içinde ama o kadar güzel atlatıyorsun ki gümbür gümbür aslanlar gibi. Aslanlar demeyeyim, şey diyeyim o zaman, balıklar gibi. Çok şanslısın, çok. Yani gerçekten gidiyor, ay hanene doğuyor. Beklenmedik zorlayıcı gelişmeler karşısında da atik olacaksın, çevik olacaksın. Yani hızlı olma durumundasın. Oturma, kalk böyle silkelen ve kendine gel sevgili balıkçım. Evet arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Tıklayıp abone olursan çok mutlu oluruz. Olduysan da aramıza hoş geldin diyoruz. Sadece yeniden belirtmek istiyorum. Emeklerin saygısı için yapmanız gereken 3 saniye beğeni butonuna tıklarsanız ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zili butonu var çan şeklinde, orada da tümünü işaretleyebilirsiniz. Yorumlarınız zaten geliyor canlarım benim, hepsini okuyorum, emin olabilirsiniz. Hepsine cevap veremiyorum çünkü binlerce geldiği için yapacak bir şeyim yok o konuda. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, mesafeli kalın, hoşça kalın sevgili balık burcum. Bay bay efendim.